İnşallah oynadığı günlerde görürüz. İnşallah. Bunu böyle atmışlar Allah'tan korkmadan. Bir de hani neler yapıyorlarsa. Anladınız mı? Çok zor aldım. Her taraf dikendir. Bugün pazartesi arkadaşlar. Önce besleme yapacağız. Çünkü çok acil değiller. Ondan sonra öğlen saatlerinde de kliniğe geçeceğiz. Rabbim nasip ederse. Korkma benden. Korkma, tamam. İnşallah bir yuva çıkar. Hiç araçtan inmeden doğru gideriz. Nereye diyorlar biz oraya gideriz. Gider miyiz? Gideriz inşallah. Tamam. Bizler için değerlisiniz. Sizi o kadar çok seven abileriniz, ablalarınız var ki. Şimdi sizi yüreğine basacak o kadar abi abla var ki. Maalesef kötülere denk geldiniz siz bebeğim. O yüzden attılar sizi. Üzülme, tamam mı? Ben sana yuva bulacağım, söz. İkinize de. Hadi Rabbime emanetsiniz kuzum. Bismillahirrahmanirrahim. Aracımızı yükleyip yola çıkacağız arkadaşlar. Gel. Gel bakayım. Gel bakayım, gel. Gel. Senin mi bu köpek?
Gel bakayım gel. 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 Gel bakayım. Gel. Aç mı karnın? Hı? Gel. Gel, gel bakayım gel.
Abi götür ya.
Sen bak niye götüreyim? Günaydın. Koyma koyma. Gel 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 gel. Gel bakayım. Ben olurum size. Tamam. Selamünaleyküm. Nasılsın? Hangi birini götüreyim? <laughs> Biliyorum biliyorum. Gel bakayım gel. Bugün pazartesi yapmışsın. Gel gel. Aç mı karnını? Gel. Gel. Hadi gel. Dur. Dur sen dur. Ora değil, ora değil. Çok acıkmış, kurban olurum seni yaradana, dur. Ha, ha, aferin. Ha. Ya biz bir amcanın peşinden koşan bir yavru gördüydük. O olabilir mi? Göl kenarında. Çok benziyor ama şey, orayla buranın arasında yaklaşık 4-5 kilometre var. Belki daha fazla. Bakacağım şimdi o paylaşımı bulursam. Sabah sabah hiç hayra başlamadık.
Ye. 4-5 kilometre var, burası köyün dışı. Kurban olurum seni yaradana. Senin kaderin mi milletin peşinden koşmak? O gün de abinin peşinden koşuyordu.